Falcon and Winter Soldier'ın ikinci bölümü de sonunda bizlerle buluştu ve detaylar bakımından ilk bölümden çok daha dolu ve genel olarak daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar WandaVision'daki gibi böyle ciddi bir atlayış yaşamasak da niye WandaVision'la kıyaslama gereği duyuyorum bilmiyorum. O yüzden ben Falcon and Winter Soldier'ı bundan sonra kendi içinde kıyaslamaya devam edeceğim. İkinci bölüm ilk bölümden çok daha doluydu ve tartışabileceğimiz, hakkında konuşabileceğimiz çok daha detay ve tabii ki e, ilginç konu var. O yüzden fazla da uzatmayacağım ve girişi böyle eskisi gibi bir buçuk iki dakika yapmak yerine kırk saniyede bitireceğim. Karşınızda Falcon and Winter Soldier ikinci bölüm.
Are you having a staring contest?
Geçen bölümün sonunda Kaptan Amerika'nın yerine geçecek olan John Walker'ı gördükten sonra tabii ki bu bölümde onun ne kadar ilerleyeceği ve karakterlerimizin onunla etkileşime girdiğinde ne tepkiler vereceği kesinlikle merak ettiğimiz bir şeydi. Sam zaten ekrandan gördüğümüz kadarıyla geçen bölümde de memnun değildi ve onun üzerine burada Bucky'yi de görmek bayağı etkili oldu herhalde, yani en azından etkili oldu diyebilirim sanırım. Yani Bucky pek memnun değildi ve memnun olmadığını da bayağı belli ediyordu. Zaten bölümü izleyenler bu fragmanlarda da gözüken işte eğlenceli sahnenin öncesini gördü. Bucky doğal olarak Sam kalkanı bıraktığı için sinirli ve tabii ki argümanı da gayet mantıklı. Steve kalkanı sana bırakmıştı. Senin kalkanı bırakmaya hakkın yoktu. O bir mirastı diyor ki dediğim gibi sonuna kadar da haklı ve ben burada Bucky'ye katılıyorum. Her ne kadar Sam e, kalkanı hani bırakmaması gerektiğini, daha doğrusu bırakmasının sorun olmayacağını veya bunu Bucky'yi ilgilendirmediğini düşünse de bilmiyorum, ben burada istemsiz bir şekilde Bucky'ye katılmak zorundayım. Ama bu bölümün olayı biraz daha böyle Sam ve Bucky'den ziyade yeni Kaptan Amerika'mız olan John Walker.
John Walker.
Kendisini şu ana kadar kanalda açıklamadığım için doğal olarak hani birazcık en azından orijininden bahsetmek durumundayım ama zaten genel olarak en azından orijininin ciddi bir bölümünü burada zaten almışlar. Amerika'nın klasik çocuğu, biraz güç peşinde, devlet onu alıyor, yeni Kaptan Amerika yapmaya karar veriyor falan filan. Abimiz sarı saçlı, mavi gözlü, her ne kadar Steve kadar yakışıklı olmasa da en azından onun yerini doldurmayı deneyebilecek biri. Her ne kadar ileride konuşacağımız bazı falsolara sahip olsa da dışarıdan baktığınızda ilk bakışta öyle kötü birine de benzemiyor. Ama onunla alakalı bazı durumlar ister istemez dikkatimi çekiyor. Normalde bunu dediğim gibi bölümün sonuna doğru bırakmayı düşünüyordum ama madem ondan bahsediyoruz biraz daha böyle onunla alakalı detaylara girelim. Şimdi öncelikle ilk olay. Kaptan Amerika'nın, daha doğrusu John Walker'ın kişilik değişimi. Bölümün bir başındaki haline bakın, bir de sonundaki haline bakın. Adam büyük ihtimalle stresten inanılmaz fazla etkileniyor veya ciddi bir sorunu var. Çünkü bölümün başındaki inanılmaz mutlu, neşeli halinden bir de bölümün sonundaki Bucky'ye sinirlenen halini düşünün.
Bence bir şeyler yanlış. Zaten bir şeylerin en azından kafa anlamında, kafa yapısı olarak bir şeylerin yanlış olduğuna emindik. Ama bilmiyorum, yani olaylar karışık ve John Walker büyük ihtimalle bir noktada delirecek veya böyle bir kafası gidecek, bir şeyler olacak ya, ona bir şeyler olacak. Ve yani John Walker'la alakalı tek olay da zaten bu değil. Bölüm içinde gördüğümüz üç dört farklı olay var. Hani John Walker'a bağlanabilecek olan ve bunların ilki tabii ki de yanındaki sidekick'i. Hani adam madem demiş Kaptan Amerika oluyorum, gitmiş yanına Black Sidekick almış bir de böyle klasik şey gibi. Tam böyle Falcon gibi ki zaten bölümün içinde de Falcon'a şey dediği zaman ben bayağı şey yaptım, hani güldüm orada. Hani madem Cap oldum onun sidekick'ini de alayım falan filan gibi. Ama kendi sidekick'i var. İsmi Battlestar ve Battlestar normal şartlarda eski Bucky'lerden biriydi. Şimdi diyeceksiniz ki Bucky zaten Bucky, yani karakter olan Bucky değil mi? Nasıl oluyor bu olay? Şöyle.
So.
Eskiden çizgi romanlarda Batman için Robin neyse Kaptan Amerika için de Bucky onun gibi bir şeydi ve hatta işte şu an Battlestar'ı oynayan abimiz ki işte karakterin şu an adını unuttum ama o normalde beşinci Bucky falan da hani beş veya dördüncü Bucky falan olması lazım kendisinin. Kendisi zamanında bizim normal Kaptan Amerika'mızla yan yana savaşmıştı ve evet e, siyahi bir sidekick'ti. Orada da siyahiydi. Öyle diziye özel bir durum yok yani Bucky olduğu için çizgi romanlarda beyazdı gibi düşünmeyin. Hayır, burada abimiz gene siyahiydi. Burada da siyahi, hatta yeni hikayelerde işte bu uluslararası süper güçlüler güreş organizasyonunda da bizim John Walker'la beraber çalışıyordu. Şimdi diyeceksiniz ki güreş organizasyonu nereden çıktı? Gene toparlayayım.
So.
John Walker normalde çizgi romanlarda güçlerini ilk aldığı zaman Power Breaker adlı bir örgütten e, güçlerini dediğim gibi özel deneylerle almıştı ve Battlestar'da aynı yerden güçlerini alan biri. Bunlar tabii ki uluslararası güreş organizasyonunda bu güçleri kullanıyordu ve oradan sonra kahramanlığa geçmişlerdi. Yani evet, olayların çizgi romandaki başlangıcı bir güreş organizasyonuna dayanıyordu ama bunlar böyle neredeyse Silver Age diyebileceğimiz ilk dönemleri ve tabii ki yeni çizgi romanlardaki işte origin hikayeleri biraz daha normalden farklı. Ama Power Breaker demişken bölümde Power Breaker'ın da olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Fark etmediyseniz de artık fark ettiniz. Bu e, Flag Smasher'dan bahsederken Flag Smasher'ın bölüm sonundaki hareketlerini gördüğümüzde oradaki işte Flag Smasher grup örgütü askerleri, bunlara ne diyeceğiz ya? Evet, şu an doğaçlama kaydettiğim için biraz böyle bir batırdım orada. E, Flag Smasher grubu askerlerine ne diyelim? Sempatizanlar mı diyelim? Smasher'lar mı diyelim? Smasher mı diyelim?
Smasher diyelim. Smasher'lardan biri askerleri gördüğü an Power Breaker ajanları demişti ve bu da doğal olarak diğerlerinin hemen kaçmasına sebep olmuştu. Yani Power Breaker zaten M C U içerisinde var olan bir grup ve bazı işlerin peşindeler, hatta Flag Smasher askerlerinin de peşindeler. Büyük ihtimalle Flag Smasher'a güçlerini veren de aynı şekilde Power Breaker'dı ve bu yeni kaptan serumunu da onlar yaptı büyük ihtimalle. Ve hadi hazır, e, şeyden bahsetmişken, Flag Smasher'dan bahsetmişken Flag Smasher'la ilgili biraz daha minik detaylara girelim. Özellikle onların kısımları bu bölümde biraz daha fazlaydı ve hem diyalog görmemizle hem de aralarındaki genel ilişkileri anlamamızla çok daha eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Fragmanlarda savaştığını gördüğümüz bu kızıl böyle işte kıvırcık saçlı ablayı da gördük ve onun birkaç sahnesi aslında dikkatimi çekmedi değil. Özellikle telefonda gelen seni öldüreceğim tehdidi ve ablanın bayağı korkuyor olması. Teorim şu. Bence bu bizim, e, şeyde gördüğümüz, ilk bölümde gördüğümüz bizim Sam'in arkadaşını döven Flag Smasher'la bu abla farklı gruplar yönetiyor. Yani birden fazla Flag Smasher var. Diyeceksiniz ki niye düşünüyorsun bunu? Farkındayım, bu phrase'i fazla kullanıyorum ama kullanmaya devam edeceğim çünkü olayları birbirine bir şekilde bağlamam lazım. İkisinin amaçları çok farklı. Bir taraf antibiyotik çalarken diğer taraf banka soyup polisleri dövüyor. Yani tamam, diğer taraf da polisleri dövüyor ama yani zevkine dövmüyor. Kaçabilmek için dövüyor ve genel olarak gizli kalmayı tercih ediyor. Bir taraf böyle banka soymak falan gibi işler yaparken diğer tarafın genel olarak insanlara yardım etmesi, bir isimleri olması falan gibi şeyler dikkatimi biraz çekmedi değil ve bence bu tehdit mesajı da bankayı soyan abiden geldi. Yani o da farkında farklı bir işte Flag Smasher adı altında çalışan bir grup olduğundan ve bence onları o yüzden tehdit etti. İleride birbiriyle kapışan Flag Smasher'lar görebiliriz ve tüm bu süper asker olayları gerçekse, ki yani şu an gördüğümüz kadarıyla gerçek, çok güzel savaş sahneleri olabilir. Yani bu kadar fazla süper asker görmek tabii ki fazlasıyla eğlenceli. Ve tabii ki süper asker demişken son detaya da atlamadan geçmeyeceğiz. En azından bölümü bitirmeden önceki son detaya geçmeden olmaz. Isaiah Bradley.
Yes! Yes!
Bölüm içinde henüz Bucky ve Sam'den böyle fazla bahsetmediğimden biraz daha onun detayına girmek zorundayım gerçi ama yani bölümü izlediniz zaten. Size bu noktada daha fazla bölümden da ben bahsetmek istemiyorum. Sadece söylemek istediğim bir şey var. Haklı olmaya bayılıyorum. Ben biliyorsunuz veya bilmiyorsanız da artık öğrendiniz. Dizi daha başlamadan önceki çarşamba dizide olmasını istediğim veya olacağını söylediğim veya olacağını düşündüğüm şeyleri bir videoda toparlamıştım ve bu videoda, yani o videoda en çok istediğim şey Isaiah Bradley karakterini hele hele gizemli oyuncuyla dizide görebilmekti. Zaten o videoda da Carl Lumbly'nin dizide olduğunu ve gizemli bir rolle bulunduğunu söylemiştim ve üstüne de zaten umarım Isaiah Bradley oynuyordur. O abi Isaiah'yı harika oynar ve ekranda çok güzel durur demiştim. Ve haklı çıktım. Yani güzel, çok güzeldi. Isaiah karakterini zaten hani fazla okumamış olsam da okuduğum şeyler kadarıyla sevdiğimi söyleyebilirim ve dizideki karakter de gayet dolu dolu, inanılmaz fazla şey yaşayan ve genel olarak yani harika diyebileceğiniz biriydi. Eğer Kaptan Amerika asla buza girmeseydi ve çalışmaya devam etseydi ne olurdu fikrini bize verebilen bir karakter ve yani çok güzel. Ve bunların Bucky'nin hani Bucky'nin Steve'e bunları hiç söylememiş olması da yani çok her ne kadar biraz retcon gibi dursa da ve biraz gereksiz detaylar gibi dursa da yani bilmiyorum, güzeldi. Onun kısımları güzeldi. Her ne kadar Sam'in böyle orada ya siyahi süper kahraman vardı da bana söylemediniz mi sinirine biraz böyle hak vermesem de ben bu bölümde Sam'e genel olarak hak vermedim zaten, o yüzden yani bunu anlaması zor değil. Yani Isaiah Bradley'i kısaca sevdim. Sam bu bölümde fazla hak verebildiğim bir karakter olmadı. Bu bölümde genel olarak Bucky üzerinden gittim ve yani şeyi de gayet sevdiğimi söyleyebilirim. Hem Isaiah'ı hem de bizim ikilinin terapi sahnesini bayağı sevdiğimi söyleyebilirim. Beraber ilerleyen zamanlarda fazlasıyla iyi anlaşan ve tabii ki de inanılmaz komik olabilecek bir ikili gibi duruyorlar ve bu terapi sahneleri umarım daha fazla olur çünkü onları gördükçe yani bilmiyorum iyi hissediyorum. Birbirlerine bazı şeyleri söylemek konusunda daha açık oluyorlar gibi hissettiriyor. Ve bir de tabii ki Falcon and Winter Soldier için artık bu noktada biraz daha klasik haline gelen bölüm sonundaki bir karakter name drop'u muhabbeti. Bu bölümdeki de tabii ki Zemo'ydu. Zaten ilk bölümde John Walker hani ismi geçmişti ve tabii ki bu bölümde de John Walker'ı biraz daha tanıyıp onun hakkında daha fazla detay görmüştük. İkinci bölümün sonunda da Zemo ismini gördük ve büyük ihtimalle üçüncü bölümde onu tekrar görüp onun işte ne bileyim hapisten falan belki kaçtığını ve bir şeyler yaptığını görebiliriz gibi duruyor. Çünkü bölüm malum, hani bölüm diyorum, sezon zaten altı bölüm ve bazı olayları biraz hızlı halletmesi gerekiyor. Toparlamak gerekirse ikinci bölümün ilk bölümden çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Dizi hakkında bu noktada fena olmasa da az da olsa bir heyecanım var. Az da olsa biraz yanlış oldu. Fena olmayan bir heyecanım var ve geleceğini fazlasıyla merak ediyorum. Hem John Walker'ı, hem Bucky'yi, hem Sam'i, hem Isaiah'yı, hem de Zemo'yu. Ama tabii ki geleceği zaman gösterecek. O yüzden hafiften videoyu kapatma vaktimiz de geldi. Ee, ekranda destekçilerimizin isimleri tabii ki her zamanki gibi yazarken ve ben e, sizlere yeni bir şeyler önerirken kaçıyorum. Sağ taraftan kanala abone olabilir, soldan farklı videolara gidebilir ve alttaki katıl butonuyla kanalın bir destekçisi olup ilerleyen zamanlarda gelecek yeni şeylerle hem kanala destek olabilir hem de istediğiniz videoları çekmemi sağlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, seviliyorsunuz.